Selam arkadaşlar. Bugün bu dolabı düzelteceğim. Bakın. Her yer karışık. Bakın. Yılbaşı çiçeğim arkadaşlar. İnşallah bu sene açar. Arkadaşlar. Bu benim ilaç şeyim. Gördüğünüz gibi her şey var. Vitamin hapları. Kullanmadığımız bir sürü şeyler var arkadaşlar. Ben arkadaşlar saçımı şey yapmıyorum. Boyatmıyorum. Orijinal. Doğal yani. Bakın arkadaşlar. Şampuanlarım. Bunu kullanıyorum arkadaşlar. Pantene. Bakın arkadaşlar, sizin kullandığınız şampuan bundan var mı? Bunu pek kullanmadım. Aldım, böyle kaldı. Böyle huylarım da var. Bundan epey almışım. Üç kolem var. Bu da var arkadaşlar. Bunu da kullanmadım hiç fazla. Bakın. Bunu eşim kullanıyor. O bir de böyle marka bir şey kullanıyor. Tıraş şişesi. Bu da sanırım onun. Saç şekillendirici arkadaşlar. Saçları yukarı koyayım. Bakın. Saçlar yukarı dursun. Sprey boyamış, bunu bilmiyorum. Kullanmadım. Boya kullanmıyorum ki zaten. Hı hı. Bakın.
Böyle yağlar kullanıyorum arkadaşlar. Siz kullanıyor musunuz? Bakın. Bakın badem yağı. Bakın arkadaşlar. Çam. Bu katı düzeltiyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Düzeldi. Düzeldi. Şu taşı çok beğenmiştim arkadaşlar. Şu taşı bakın. Muğla'dan aldım bu taşı. Arkadaşlar bunu günlük yağı bilir misiniz? Özel ağaçlarda oluyor. Kremi. Kına arkadaşlar. Dolabım düzeldi arkadaşlar. Bunlar vitamin şişeleri. Kolonya arkadaşlar biliyorsunuz. Koronavirüsten dolayı her yer kolonya. Arkadaşlar çok güzel işe yarıyor. Böyle açma yeri var bunun. Bakın. Bakın buraya kullandığınız şeyleri koyabiliyorsunuz tek tek. Bu e, gül suyu yaptım. Yüzüme tonik olarak kullanıyorum. Bakın. Sapsarı. Tonik almanıza gerek yok arkadaşlar. Ben beyaz gülden yaptım. Nasıl? Gülleri katıyoruz arkadaşlar. Temiz su yapmanız gerekiyor. Bir saniye içini de göstereceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Nasıl? Tonik. Yüz toniği olarak kullanabilirsiniz yüzünüze. Gül suyu. Mis gibi de kokuyor arkadaşlar. Bakın. Şu etiketi şey yapmayın yani bakın. Kapatıyorum. Bu gül suyu arkadaşlar. Bu da çiçeğim. Yılbaşı çiçeği. Yılbaşı çiçeklerini çok severim arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Nasıl geyik resmi? Şöyle sığdırayım ben size. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.